bin altı yüz altmış beş yılı Avrupa tarihin en ölümcül hastalığı olan kara vebayla sarsılıyordu. İngiltere'nin küçük bir köyü Eyam kaderini değiştirecek bir kararın eşiğindeydi. Londra'dan gelen bir kumaş rulosu içinde görünmeyen bir ölüm saklıydı. Sadece birkaç hafta içinde köyde onlarca insan hayatını kaybetti. Herkes kaçmak istedi. Ama köyün papazı William Mompesson hayatta kalanlara seslendi. Eğer biz gidersek veba diğer köylere de yayılacak. Ama kalırsak belki onları kurtarırız. Ve Eyam halkı tarihe geçecek bir fedakarlık yaptı. Hiçbiri köyden ayrılmadı. Yolları taşlarla kapattılar, dışarıdan kimseyi içeri almadılar. Aylarca sevdiklerini birer birer toprağa verirken bile sınırı geçmediler. Bir yıl sonra veba köyden çekildi. Yüzlerce kişi ölmüştü ama onların kararı binlerce hayatı kurtardı. Bugün Eyam hala ayakta ve rüzgar oradan her estiğinde fedakarlığın kokusu hala duyulur derler.